Merhaba. Biraz pazı yemeği yapıyorum. Sabah doğrayıp hazırlamıştım. Soğanını kavurdum bir miktar. Domatesini doğradım. Üzerine ilave ettim. Pazısını koydum. Pirincini ilave ettim. Sarımsak doğradım. Biraz pul biber ilave ettim. Biraz kavurdum buharda bu şekilde. Kıymasız yapacağım. Sebze yemeği istediği için canım. Şimdi üzerine bir miktar su, kaynamış su ilave edeceğim. Böyle bu şekilde pirinçleri de içinde pişince tuzunu, her şeyini ilave ettim. Çok güzel oluyor. Sizlere de tavsiye ederim. Kanalıma abone olur musunuz? Teşekkür ederim.